Oğlum seni kamyon gel. Amına koyayım, kamyon geliyor. <laughs> Olağanüstü. Gerçekten olağanüstü. Evet. Grafiti boya çıkarıcısı, paslanmazın üzerindeki boyanın temizlenmesi, çıkartılması. Zarar vermeden, paslanmazı bozmadan boyayı çıkartmış oluyor. Sökmüş oluyor. Aynı şekilde şurada da var boya. Az bir şey yeterli oluyor. Evet. Tüm kalıntılara kadar derinlemesine temizlik yapıyor. Ve burada bütün boya, sprey boyası böyle su gibi akıp temizleniyor. Paslanmazın yüzeyine zarar vermiyor. Aynı şekilde boyan, boyalı olan bir duvar. Burada da yine aynı olay geçerli. Etkin bir ürün. Ve bu şekilde temizlemekte. Tiner değildir, yanıcı değil, patlayıcı değil. Aynı şekilde bu tür kepenklerin olduğu yerlerde kepenklerin üzerine sıkılan boyalar mesela. Şuraya baktık mı? Az bir şey bekletilmesi ya da fırçalanması kalıntıyı bu şekilde zarar vermeden, soldurmadan, yani boyamadan, tekrar boyamadan çıkartmaktadır.